AK Parti Adıyaman Milletvekili Mustafa Alkayış ve beraberindekiler İnsani Yardım Heyeti Adıyaman Şubesi'ni ziyaret ederek yeni başarılar diledi.
Tamam. Evet abi. Hayırlı olsun. Tebrik ediyorum.
AK Parti Adıyaman Milletvekili Avukat Mustafa Alkayış'ın İ H H Adıyaman Şubesi'ni ziyaretine Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç, AK Parti Adıyaman Kadın Kolları Başkanı Avukat Salih Adiler ve teşkilat üyeleri eşlik etti.
Evet abi. Hayırlı
Başta AK Parti Adıyaman Milletvekili Avukat Mustafa Alkayış olmak üzere bütün heyetin İ H H Vakfı'nın yakından tanıdığını ve her zaman desteklediğini söyleyen İ H H Adıyaman Şube Başkanı Tekin, özellikle altı Şubat depremleri sonrasında vakfın gerçekleştirdiği çalışmalar hakkında heyeti bilgilendirdi.
Vakfımıza hayırlı olsun ziyaretine gelen başta AK Parti Milletvekilimiz kıymetli Mustafa Alkayış Vekilime çok teşekkür ediyorum. Belediye Başkanımız Süleyman Kılıç, yönetim kurulu üyelerine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, bugün vakfımıza hayırlı olsun ziyaretine geldiler. Kendileri yıllardır zaten vakfımızı tanıyan, e, hizmetlerini takip eden kıymetli vekillerimiz, arkadaşlarımız, başkanlarımız. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Kendilerine deprem sürecinde vakfımızın yaptığı hizmetlerden bahsettik. Sağ olsunlar o konuda ciddi destekte bulundular. Destekte bulunacaklarını söylediler. Ben hepsine çok teşekkür ediyorum. Hepsinin ayaklarına sağlık. Allah razı olsun kendilerinden.
Milletvekili Alkayış, mazlum ve muhtaç insanlara uzanan bir yardım eli vazifesi gören İ H H Adıyaman Şubesi'nin çok başarılı çalışmalar yapacağına inandığını belirtti.
Bugün Adıyaman Belediye Başkanımız Sayın Süleyman Kılıç, AK Parti Kadın Kolları Başkanımız Sayın Saliha Diler, AK Parti İl Başkan Yardımcımız Sayın Sırrı Özbek, Merkez İlçe Başkan Yardımcımız Sayın Mehmet Aslan ve teşkilattaki arkadaşlarımızla beraber İ H H Adıyaman Şubemizi ziyaret ediyoruz. Tabii İ H H bizim camiamızda özellikle insani yardımların, krizlerin, savaşların olduğu her yerde ciddi katkıları olan, özellikle deprem, savaş, sel, doğal afetlerde e, dinine, fikrine, milliyetine bakmaksızın dünyanın dört bir yanında büyük bir uğraş veren S T K'mız. E, Adıyaman'ımızda da bir görev değişimi oldu. Mehmet Halit Tekbaş görevi Mücahit Bey'e bıraktı. Biz de bugün AK Parti heyeti olarak hayırlı uğurlu olsun demek için ziyaret ettik. Ee, özellikle yetim programları, e, çocuklarımızı sahiplenme, hem maddi anlamda hem de manevi anlamda sahiplenme noktasında çok ciddi, gerçekten Türkiye'nin artık tecrübeli, hatta dünyada tecrübeli S T K'larından bir tanesi. İnşallah bu çizgi devam edecek. Biz inanıyoruz ki geçmişten bugüne kadar birçok arkadaş desteği, katkısı oldu. Ee, Mücahit Hocam'ı da tanıyoruz. Sürekli bu işlerin içerisinde olan, sürekli milletin faydasına olan e, bir mesaisi var. İnşallah yeni yönetim kuruluyla beraber bu aldığı çıtayı biraz daha yükseklere çıkaracaktır. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Allah razı olsun vekilim.
Başarılar diliyoruz. Rabbim yar ve yardımcıları olsun.